Mehmet'im, cepheden cepheye koştuğun zaman, dedirttin düşmana teslimim aman. Diz çöküp yalvarır der ki el aman, aman dileyeni kırmaz Mehmet'im. Selam sana ana, selam ey baba. Mehmet'im coşmuştur hiç sığmaz kaba. Gelmiyor terörist ne ipe sapa, teslim olanları vurmaz Mehmet'im. Savur da topların yer gök inlesin. Dost ve düşman zaferini dinlesin. Kahpe, hain mağarada inlesin. İnden çıkanları vurmaz Mehmet'im. Çek tetiğin Mehmet, yer gök inlesin. Naramız sesini herkes dinlesin. Korku, kalleş gizli gizli inlesin. Haine kimliğin sormaz Mehmet'im. Kurşunlar hazından namlu kor olsun. Kahpelik edenin gözü kör olsun. Dolaşıp el ayak mahzun hor olsun. Kin ve garez nedir bilmez Mehmet'im. Kin ve garez nedir bilmez Mehmet'im.